Daha demin ne oldu? Asıl plana geçelim. Kazanmam için 5 tane şey yapmam. Canımı doldurabilmek için birazcık yemek asmam. Ardından biraz odun ve demir toplayıp kendime bir silah yaparım. Böylece kendime köleler ekleyebileceğim. Nether'a gidip birazcık blaze keseceğim. Ve oyunu bitireceğim. Ve işte bu kadar.
Bu plan ne lan böyle iğrenç.
Sus lan, planım gayet de iyi. Tamamdır, hadi birazcık yemek alalım. Ne haber adamım? Ho, o neydi lan? Adam az kalsın yakalıyordu beni. Bu gerçek bir domuz. Bunu %100 alıyorum abi. He, saklanabileceğini mi sandın? Al bakalım. Uy. Aa, buldum bir tane daha. Bu tip ne lan? Aslında bunu yemesem de olur. Tamam abi, bunu %100 alıyorum. Ne haber dostum, şimdi seni yiyeceğim. Abi şaka yapıyordum, sakin ol. Ananı. Tamam, tarlalardan alıyorum. Yemek sorunumu çözdüğüne göre artık odun toplayabilirim. Ne? Ağaçları mı koruyor bunlar? Bir fikrim var. Oo, sakin. Bu senin annene şişman dedi.
Tekrar de lan, tekrar de.
<laughs> Enayiler.
Adam olacaksın ha, adam olacaksın ha.
Sanırım arkandan konuştu. Aslında bir şey mi dedin?
Hayır hayır hayır.
Hey, annene obez dedi.
O gerçek.
Ona kaktüsle vurmanı istiyor.
O harbiden mi?
Bir de toplu vurmanızı istiyormuş. Abo!
Sağ ol.
Annemize göz kulak olduğun için gitmene izin vereceğiz. Sorun yok dostum, şişman olmadığını bil. Hadi gidelim anneciğim. Tamam, şimdi biraz demir topla. Aham da buldu. Tamam, bu mükemmel evi soy. Aa. Kıyafetleri senden bir alayım. Tamamdır, demir vakti.
Ne haber kanka?
Uf, çok iyi vurdum. Oh be. Oğlum o kadar çirkinsin. Yaşamayı hak etmiyorsun lan sen. Oh, sonunda demirler. Artık odunla demirin olduğuna göre silah yapabilirim. Abi çok pis test etmek istiyorum ya. Direkt tavaya vursam. Köylü zarar görebilir. Peki oduna sıksam? Bir dakika, ne? Hayır hayır. Onda da köylü zarar görür. Bir dakika. Koyunların tüyü çok yumuşak. Böylece kimse zarar görür. Allah belanı. Hadi bismillah. Evet. Ne? Ne? Kostüm mü? Abi sakin.
Ya şapşi. Grox. Grox iyiymiş lan bu.
Abi ciddi misin? Artık silah kullanmayacağım. Sökülen zümrüt.
Hayır, bunu bana annem verdi.
Beni nasıl durduracak? Ne? İğrenç. Eşyalar benim.
Tamam yakışıklı.
Sakın bir şey yapma. Sadece eşyalar için geldim.
Yardım et. Sıkıştım.
Her şeyini alıyor.
Tamam.
Sadece süt mü? Kısacık günün kârı. Kısa günün kârı.
Selam yakışıklı.
Ver lan o elması.
Tamam.
Ama
Bir şey yapmama izin ver.
Da bu ne lan? Sen beni mi trollüyorsun ha? Hayır, ben seni trollüyorum. Burada ya anneni ya babanı kurtarmak zorundasın. İkisinden biri ölecek.
Anneni kurtarman gerek. Sana Xbox alırım. Sana araba alırım. Sana laptop alırım. Ve istediğin her siteye girebilirsin.
Oh, ama seçmek için geç kaldın. Çok üzgünüm, affet beni. Bir dakika, sen hala yaşıyor musun? Ne anlamı kaldı o zaman? Abi yaptığıma pişman oldum, affet beni. Bir dakika, hala yaşıyor mu bu? Hayır, kaçamazsın. Al bakayım. Abi baban için çok üzgünüm. Lan bir dakika, nabzı mı atıyor bunun? Al. Wow, anne kurtuldu. Araba, Xbox, laptop.
Hey, sen Grox'sun.
Hayır, Grox falan değilim. Kanıtın ne peki? Wow, bunu ben yaptığım anlamına gel.
O buydu.
Vay, sattın beni ha? O sakin arkadaşız, unuttunuz mu? Minik minik vuruyorum işte. Dediğim gibi oyun oynuyorduk sadece. Bak dediğim gibi. Bu benim Grox olduğumu kanıtlamaz.
Uy, bundan iyi bir yıldız çıkar ha.
O değil de fena çıkmış ha, ama Grox bundan daha beterini yapardı.
Baba.
Ne haber dostum? Baban arkada dinleniyor. Hadi sen git. Bak Grox olsa böyle bir şey yapma. Gitmene izin ver. Başlarımdan kaydınız ha. Ben Grox.
Bu arada ben Grox.
Abi sakin. Ben de her yerlerimi açmışım. Ne yapmadığım kaldı benim de. Oo. Abi bu çok kötü. Oo sakin sakin lan sakin. Lan sakin. Bir dakika, bu ne lan?
Öldür onu.
Abi ciddi misin? Sıradaki?
Ben.
Hayırdır oğlum, süper kahraman mı zannettin lan sen kendini? Sıradaki.
Ben.
Aa! Bakıyorum da hoşunuza gidiyor.
Selam yakışıklı, çıkamıyorum buradan.
Of, yine mi? Sırada? Ne haber dostum? Aa, korkuyor musun? Abonesin ha, o zaman seni bağışlıyorum.
Teşekkürler. Sağ ol Grox.
Çok iyi, artık köylüler beni seviyor.
Sen de bu iş.
Ma bir dakika, bu silah getirmiş. Bir dakika, ne yapıyorsun?
Neden yardım etmedin? Öylece düştü. Bu neydi lan şimdi?
Oo, tekrar sevmediler. Abi sakin, evet bunu yapmalıyım, evet. Huh, huh, huh.
O su değildi. Tuvaletimizi nereye yaptığımızı sanıyorsun? O kadar kötü kokmuyorum. Tanrım.
Abi sakin. Saklanacak bir yer yok abi. Bir dakika. İşte budur. Kurtuldum lan. Kanka daha demin beni kurtardı. Ne oldu lan?
Birader kafama kusmuş. Oh! Kötü kokmanın yararları işte bu. Kokuyla oyunu bitireceğim. Kalksana lan kalk. Hadi be dostum, çıkar şu pis şeyi. İlki temiz bir üstüm var. Aslında ver lan çocuğunu. Çocuğun geri istiyorsan bunu giy. Hey, çok güzel görünüyorsun. Hadi bakalım de.
Hadi bakalım.
İyice. Hadi bakalım. Lan sakin de bakalım.
Lan sakin.
Tamamdır, artık bensin. Aralarına karı.
Lan sakin.
Çocuğuna ben bakarım. Merak etme, iyi olacak.
İyi değilim.
Ya sadece oynuyorlar.
Oyun falan oynamıyorlar.
Ama gitmesine izin verecekler.
Yardım edin.
Wow, sen bakma sen bakma. Artık baban yok. Artık senin adını Grox Junior koyuyorum. Oyunu birlikte bitireceğiz. O ne? Ne? Kanka çocuğun öldü bu arada. Bir aileyi yok ettim ama artık öldüğümü sanıyorlar. Yay! Abi akşam oldu, uyumam gerek. Burada köylü...
Hayır.
Bir dakika, rüya görüyorum.
Beni bunca zaman aldatıyordun.
Aa, çok iyi. Kötü bir rüya bu.
Nasıl yaparsın?
Dostum beni duyuyor musun? Sakin olman.
Bir Enderman ile mi?
O zaman haklısın. Tamam, şunun yatağını alayım.
Sonunda ilk öpücüğüm.
Hadi bunu gerçekleştirin. Tamam, bunu
Kaçın. Bu Grox.
O rüyasında ben varım. Yatağını almam. Hayır, artık almıyorum yatağını. Tek yapmam gereken yatağı alttan çekmesi. Oğlum bu nasıl kilo? Sen beni takip et. Şu yatağı al. Abi bunu %100 yapmanız lazım. Hadi bakalım. Bakalım geliyor mu? Abi şaka mısın? O halde direkt tekneyle alalım. Çok mantıklı. Ve sonunda uyku. Aa, biliyor musun, yatağa üzüldüm. Tamam, köylüler beni ölü sanıyorken bu menat daha çok kolay olacak. Artık silah moduna göre yardım almaya başlayalım.
Lütfen yaşamama izin versene. Lütfen. Senin birisi arıyor. O benim kız arkadaşım.
Vay be, sevdiği için öldü. Onu almak için fotoğrafımı odama koyacağım.
Tamam, hiç değilse hatırlamış olacak.
Kız arkadaşı için öldü.
Bu sebepten dolayı. Ah, peki.
Saçlar.
Bu çok saygısız durdu artık. Kanka yaptığın şeye bak. Ne yapıyorsun? Allah belanı.
Neyse, ölme sırası.
Evim senin olsun.
Vay be o. Ne? Ne?
Herkese söyleyeceğim. Grox yaşıyor.
O da neydi lan? Sanırım çak beşlik dedi. Hayır, sırtım kaşınıyor dedi. Ben duydum. O dedi ki kız arkadaşımla çıkabilir miyim? Köylüleri ikna etmek çok zor.